Bak Turna abla, eğer dersen ki sütü de peyniri de yetiştiririm sana, hiç utanıp sıkılmadan şurada takla atacağım ha. Ama bak zor iş, her güne yetiştirmen lazım. Eğer yapamam dersen onu da anlayın.
Değildir, sen benim kuzuma sahip çıktın. Aç açıkta komadın. Ben senin peynirini de yaparım. Sütünü de getiririm. Yoğurdunu da mayalarım. Güzel kızım.
Ana, senin sütün de gücün de yeter değil Sultan ablamın dükkana. Bak bu profesyonel iş ha. Her daim tedarik etmen gerek.
Başka ne işim var benim oğlum? Bir sen sokakta aylak aylak gezerken dertlenmeye vakit lazımdı. E şimdi işe girdin, o vakit de arttı.
Sen hiç merak etme ablacığım. Bizim işimiz olduğu sürece Cemal bizimledir. Gözün arkada kalmasın. Şimdi sen de bakalım. Bizim toptancıya verdiğimiz fiyat sana uyar.
De gel, para mara istemeyen ben.
Bak abla, anam para istemiyor. Hadi kalk gidelim hadi.
Ya ne diyorsun, ananın hakkını koruyacaksın ha? Ya hiç öyle şey olur. Emeğinin hakkını alacaksın. Tamam, toptancıdan aldığımın bir eksiğini vereyim. Senin de gönlün olsun, benim de.
Kızım ne parası alacağım ben senden? Ben onlara para vermeyeyim ki. Kendim yapayım, kendim. <laughs>
Ya Turna abla sen nerede yaşıyorsun? O hayvanların yemi var, samanı var. Sonra senin emeğin var. E ticaret yapıyoruz. Ben kazanacağım, sen de kazanacaksın. Tamam, toptancıdan aldığımın iki eksiğini vereyim.
Ana, vallahi Sultan ablamla inatlaşıp da galip geleni hiç görmedim ha. De bir şey de olsun bu iş.
Yarım olsun o vakit. Bak, ben senin peynirini, yoğurdunu en alasından yapacağım. Ama bir kuruş fazla olmaz işine gelirse.
İyi, de haydi tamam. Tamam, yarım o zaman. Ama bak bu fiyat meselesini sonra konuşacağız. Eğer benden memnun kalırsan üç beş kuruş fazlalaştıracaksın. Tamam. Hayır, namın yayılırsa başka dükkanlar kapar seni diye korkuyorum. Yani ben kendimi düşünüyorum. <laughs> Hadi Cemal, hadi gidelim.
Öpem ana.
Hadi selametle.
Hadi sen de işin gücün vardı.
Hadi bereket.
Gidelim yoksa anan üstüne para verecek.
Abla hazırsın.
Hazırım, haydi.
Akşam için üç kişilik rezervasyon yaptırdılar.
Yalnız mıydı?
Yok. Oğluyla bir kadın vardı yanında. Ecnebi tipli. Birlikte gittiler.
Peki. Hangi masayı rezerve ettiklerini öğren.
Tamam abi. Kapatıyorum.
Hanın oraya gelmeden köşede bırak beni. Bir gören olursa tepe koyarlar ha. Ha bir motora binmediğimiz kalmıştı. Ya düşeceğim, dur.
Ya dur diyorum, dur, telefon çalıyor. Kavrulmalıyla sucukluyu aynı anda pişirebilirim ama motorun tepesinde telefonla konuşamam.
Vakit nakittir Sultan abla. Hem gideceksin hem konuşacaksın. Bütün iş adamları böyle senin gibi yapmıyor. Özel şoförlerin arkasına kurulup holdinginin neyini telefonda yönetiyor.
Ha sen şimdi özel şoför, altındaki takata limuzin oluyor ha.
He abla.
Alo.
Sultan merhaba, ben Faik.
Ha, Faik Bey iyisin inşallah.
İyiyim iyiyim, teşekkür ederim, sağ ol. Sen meşgulsündür. İşinden alıkoymak istemem. Ben seni bu akşam Kırklar Dağı'nda restorana yemeğe davet etmek istiyorum. Gelir miydin? Belgeleri hazırladım, imzalarsın diye düşünmüştüm.
İyi tamam, biz Pınar'la beraber geliriz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne? Hiç beğenmedim şoförlüğünü. Özel şoför dediğin hiç patronuna kulak kabartır. Haydi sür bakalım limuzine.
Tamam abla.